Merhaba arkadaşlar, bu videoda skolyozu nasıl düzeltebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle skolyoz yatay düzlemde olan bir duruş bozukluğudur. Yani omurganın sağa veya sola kıvrılmasıyla oluşan bir kas bozukluğu. Dolayısıyla bunu düzeltmek için omurganın yamulduğu tarafın tersine doğru omurgayı esnetmeye çalışacağız. Örneğin sağ omuzu aşağıda olan birinin, omurgası sağa doğru kıvrık olan birinin vücudunu sola doğru esnetmesi lazım. Şimdi egzersiz gösterimlerine geçiyorum. İlk egzersizimizde sağa doğru kıvrılmış bir omurgayı sola doğru esnetmeye çalışacağız. Örneğin aşağıda olan omzum buysa bunu yukarıya kaldıracağım. Herhangi bir direk, duvar veya ağaca yaslayarak elimi bu tarafımı esneteceğim tamamen. Skolyoz 3 boyutlu olan bir rahatsızlık. Yani vücudunuzu hafiften öne doğru çevirmeniz gerekir. Bunları yaptıktan sonra kaslarımı uyarmak amacıyla kafamı ileriye geriye doğru itmeye çalışacağım. Egzersizi 30 saniye ile 1 dakika arasında yapın, 4 tekrar yapın. Bu egzersizi yastık, minder veya havlu yardımıyla yapabilirsiniz. Egzersizde o sağ omzun aşağıda olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla sol tarafın üstüne yatıp sağ tarafımı esneteceğim. Eğer omurganın sola doğru kıvrıksa tam tersini yapın. Minderi sol tarafıma alacak şekilde uzandım. Sol bacağım kapalı, sağ bacağım açık. Aşağıda olan omzumu yukarıya itecek şekilde esnetiyorum. Bu egzersizi televizyon izlerken veya dinlenirken yapabilirsiniz. Egzersizi 30 saniye ile 1 dakika arasında yapın ve 4 tekrar yapın. Skolyoz için yapabileceğiniz son esnetme hareketini gösteriyorum. Öncelikle sırtımızın düz olmasına dikkat ediyoruz. Ve aşağıda olan omuzu ters tarafa doğru dönerek esnetmeye çalışacağım. Esnetmeyi 3. boyuta taşımak ve şiddetini arttırmak için aşağıda olan omuzunuzu ileriye doğru itebilirsiniz. Bu esnetmeyi 30 saniye ile 1 dakika arasında yapabilirsiniz. 4 tekrar yapın. Skolyozda vücudun bir tarafı güçlüyken diğer tarafı güçsüzdür. Bundan dolayı omurga güçlü olan tarafa doğru kıvrılır. Az önce güçlü olan tarafı esnettik. Şimdi güçsüz olan tarafı güçlendireceğimiz egzersizler yapacağız. İlk egzersizimizin adı side crunch. Yani yana doğru mekik yapacağız. Fakat sadece tek yanımıza doğru yapacağız. Güçsüz olan yanı güçlendireceğiz. Diğer taraf zaten güçlü olduğu için bu tarafa doğru mekik yapmamıza gerek yok. Şimdi egzersizin gösterimine geçiyorum. Öncelikle mekik pozisyona geliyoruz. Daha sonra güçlü olan tarafa değil de diğer tarafa, yani güçsüz olan tarafa doğru hareket yapacağız. Güçsüz olan omuzu topuklara doğru yakınlaştırmaya çalışacağız.
Bu egzersizi 12 tekrardan 3 set yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz yine bir güçlendirme egzersizi. Aşağıda olan omzumuzu yukarıya doğru kaldıracak şekilde tutuyoruz. Elimize bir ağırlık almamız lazım. Bunun yerine dumbbell alabilirsiniz. En yakınında bu olduğu için bunu aldım ben. Daha sonra aşağıda olan omuzu yukarıya doğru itip vücudu sola doğru kıvırmaya çalışacağız. Bu egzersizi 10 tekrardan 3 set yapabilirsiniz. Skolyoz ciddi bir rahatsızlıktır. Bu yapacağınız rutin kısa bir rutin. Skolyozu iyileştirmek yönünde atacağınız güzel bir adım. Fakat daha ileri vakalarda, daha ciddi vakalarda doktora görünmeniz lazım. Çünkü skolyoz felce bile götürebilir. Skolyoz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Takipte kalın.